Japon eşim oğlumuzun kız arkadaşına ırkçılık yaptı ve ben de ona anne babasından bile beter olduğunu söyledim. Ben mi hatalıyım? Ben 53 beyazım. 30 yıllık eşim Naomi Japon. 3 çocuğumuz var. Bu hikaye en büyük oğlum Kyle, 28 hakkında. Kyle üniversiteye ilk gittiğinde Japon bir kızla çıkmaya başladı ve onu eşim Naomi'ye tanıttığında Naomi onu çok sevmişti. Ama ilişki yürümedi. Son 3 yıldır oğlum Danny, 28K adında siyahi bir kızla birlikte. Oğlum ülkenin öbür ucunda tıp fakültesindeydi. Danny ile de ikisi gönüllü olarak aşevinde çalışırken tanışmış. İlk defa bana onun fotoğrafını gönderdiğinde eşim hemen sevmedi. Bunu cahilce söylemek istemem ama Danny çoğu kişinin Afrika kökenli Amerikalı kadınlar deyince aklına gelen şehirli siyahi kız tarzında görünüyor. Büyük halka küpeler, uzun tırnaklar, uzun kirpikler. Bana çok güzel görünüyor ama açıkçası bu kültürle hiç içli dışlı olmadım. Yakın zamanda oğlum şehrimize asistanlık için geri döndü. Danny de hukuk fakültesine başlayarak onunla taşındı. Önce bir Airbnb'de kalıyorlardı, bu hafta sonunda bir ev buldular. Bizi de yemeğe davet ettiler. Danny soul food, Amerikan siyahi mutfağı yaptı ve yemekler mükemmeldi. Ben övgüler yağdırdım, eşim bana ters ters baktı. Sonra telefonunu çıkarıp Danny'e neden öyle giyindiğini ve neden halka açık yerde twerk yaptığını sordu. Kyle annesine derdinin ne olduğunu sordu. Ben de telefonu alıp Danny'nin Instagram'ına baktım. Evet, eğlenirken çekilmiş videoları vardı ama akademik başarılarını gösteren bir sürü paylaşımı da vardı. Danny daha cevap vermeden ben eşime, Danny genç ve eğleniyor ama aynı zamanda cum laude mezunu olmuş, gönüllülük yapmış. Bunları gördün mü, dedim. Eşim bu sözlerime çok sinirlendi. Naomi, Danny'nin oğlumuza layık olmadığını söyledi. Danny de ona, peki Kyle'ın eski sevgilisini neden bu kadar çok seviyordunuz, dedi. Eski sevgilisi onur derecesiyle mezun olmadı. Sosyal medyada farklı erkeklerle fotoğrafları var. Açıkça görülüyor ki beni sevmemenizin sebebi ten rengim, dedi. Naomi ise bunu kabul edip, evet, öyleyse ne olmuş, dedi. Oğlumun annesine hiç saygısızlık ettiğini duymamıştım ama o anda defol git, dedi. Naomi ağlayarak evden çıktı. Eve dönerken arabada eşime sorununun ne olduğunu sordum. O da bana neden onu savunmadığımı sordu. Ben de ona, çünkü ırkçı ve ikiyüzlü davrandın. Tıpkı anne baban gibisin. Onlar da beni beyaz olduğum için sevmemişti, dedim. Eşim, o farklıydı deyip sustu. Eve gelince kendini odaya kilitleyip ağlamaya başladı. Onun için üzülmüyorum çünkü biri eşime Danny'e yaptığı gibi saygısızlık etse ben de oğlum gibi davranırdım. Ama yine de düşünüyorum, bu durumda ben de eşime fazla sert mi davrandım, ben mi hatalıyım?